Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size daha önce söylediğim gibi şimdi oturumlar hakkında bazı bilgiler vereceğim. Bunun nasıl olduğunu hep merak ediyordunuz. Soranlar vardı. Yanlış bilgiyle dolu ortalık. Hatta şu kamerayı da düzeltelim biraz. Evet. Muhtemelen böyle daha iyidir. Şimdi arkadaşlar, yurt dışında çalışmak, yurt dışında oturum almanın serüveni nasıl oluyor? Onu anlatacağım size. İki şekilde oluyor. Birisi benim geldiğim şekilde arkadaşlar. Beklemeden hem para kazanarak, çünkü şöyle söyleyeyim başta. Birisi bekleyerek yurt dışında bir şirket bulup anlaşıp o şirketi sana mektup gönderip bu sürecin devam eder. Bu 3 ayla bazen 6 ay arasında sürer size davetiye göndermesi. Bunun nasıl olduğunu anlatacağım. Bir de bizim gibi bu işi profesyonelce daha önce yapmış kişilerin nasıl yaptığını anlatan bir konuşma olacak. Bir de onu anlatayım şimdi size. Evet, şimdi bu da ışık yaptı. Neyse. <clears throat> Arkadaşlar, ben nasıl yaptım ve prosedür nasıl gelişiyor onu hemen anlatayım. Şimdi biz tarzında kişiler ilk başta bu süreç dedim ya 3 ay ile 6 ay arası sürdüğü için Türkiye'den 6 aylık Schengen vizesi alıp bu tarafa gelirler. Mesela benim şirketim Romanya menşeli bir firma ama Avrupa'da çalıştığı için buraya gelmek için Avrupa vizesine ihtiyacım var. Avrupa vizesini alıp Schengen vizesini alıp buraya geldim. Gelir yani kişi. Buraya geldiğinde çalışmaya başlar. Şimdi her oturum şirket için bir maliyet olduğu için ilk başta şoförün bu işi yapamayacağını bir ay, 1,5 ay durumuna göre 15-20 gün bir tartarlar. Tarttıktan sonra arkadaşlar ilk yapmanız gereken hızlı ilerleyebilmek için buradaki sisteme göre bir kod 95'e sahip olmanız gerekiyor. Önce bir kod 95'inizi edinirsiniz Avrupa'da çalışırken. Ben öyle edindim. İlk başta kod 95'e başvuruyorsunuz. Kod 95 de <coughs> pardon, ehliyeti 2009'dan 2009 ve öncesi olanlara takriben 10-12 günde, 15 günde, çok olsa 20 günde ellerine ulaşıyor. 2009'dan sonra 2010 ve sonrası için de 60-65 günlük bir zaman zarfı gerekiyor. Bu zaman zarfında kod 95'iniz geliyor. Şimdi biz buraya gelirken tanıdıklarımız yoktu, çevremiz yoktu. Yani bazı konularda, bazı yerlerde Eksiye düştük yani. Neden eksiye düştük? Şimdi buraya geldik, bir müddet çalıştık. Ondan sonra kod 95 adam dedi tamam sen çalışıyorsun, ben sana oturum alacağım. Çalışma izni alacağım. Senin kod 95 alman gerekiyor dedi. Ne zaman alacağız? Kod 95'i Bulgaristan'dan alacağız. Almanya'dan alamadığımız için Bulgaristan'dan alacağız. Ama bu sefer burada çalıştığım için ne yaptık? İzine giderken 3 ay sonra Bulgaristan'a uğradık. Başvurularını yaptık. Ondan sonra da bir 40-45 gün, 50 gün gelmesini bekledik. <clears throat> Yani ilk 3 ay çalışmamız tamamen hiçbir şey yapmadan sadece şirket 3-5 günde toparlaması gereken evrakları toparladı. Kod 95'i beklemeye başladı. Eğer ki ben buraya gelirken kod 95'im elimde olmuş olsaydı gelirken Romanya'ya uğrayıp şirkete kod 95'i verip hemen oturuma başvuracaktım. Hemen de 2 ay gibi bir sürede oturum kartım falan her şeyim çıkmış olacaktı. Velev ki biz öyle tanıdığımız olmadığı için yapamadık. Şu anki bu işi yapmak isteyenler bu konuda şanslılar. Çünkü bu konuda ben elimden gelen yardımı sağlıyorum arkadaşlara kod 95 almalarıyla alakalı. Yine bunun yanında benim kod 95'im geldi. Kod 95 geldikten sonra bunu şirket alıyor. Bütün evrakları da tamamladığı için bu evraklarla beraber Romanya hükümetine bunu sunuyor, yetkili merciye. Bunu sunduktan sonra oradan gelen ilk size oturum almıyor arkadaşlar. Bu burada bir oturma izniyle çalışma izni birbirinden farklı şeyler. İlk başta size aldığı şey çalışma izni. Çalışma izni alıyor size. Yani bu adamın diyor kod 95'i var. Bu da bizim şirket evraklarımız. Bu adamın pasaportu şuyu buyu. Sana bir çalışma izni alıyor arkadaşlar. Sen bu çalışma iznini aldıktan sonra ve çalışmaya başlayamıyorsun direkt. Çünkü çalışma izni aynı anda bir de size oturum izni gerekli. Yani oturum kartınızın olması gerekli. Şimdi bu adam dediğim gibi baştan sararsak önce size atestatlı kağıt dediğimiz yani kod 95'iniz çıkıyor. Kod 95'i aldıktan sonra kod 95 ile beraber şirket evraklarıyla beraber Romanya hükümetine başvurup oradan Romanya'da ve tüm Avrupa Birliği'nde senin çalışma için sana bir belge veriyorlar. O belgelerle beraber Türkiye'ye dönüyorsun. Türkiye'ye döndüğünde o belgeler ve üstüne tekrardan şirketin sana Romanya'da faaliyet yaptığını gösteren belgelerle beraber sana hepsini tamamlıyor. Dilekçelerini, milekçelerini, her şeyini tamamlıyor. Onlarla beraber yaşadığın ülkedeki şehirden bir saniye. Evet, evrak çıkmış bu arada arkadaşlar. Aracın yüklemesi bitmiş. Hemen ben de kısa devam edeyim. Dediğim gibi <clears throat> Size verdiği belgelerle beraber <coughs> çıkmış olan çalışma izninin yanında vize almak için artı verdiği belgelerle beraber sizi Türkiye'ye gönderiyor. Türkiye'den oturduğunuz şehirden, oturduğunuz şehrin Romanya konsolosluğundan oturum kartı başvurusunda bulunuyorsunuz. Pardon, D vize başvurusunda bulunuyorsunuz. Yani orada çalışabilmek için işçi vizesi almak durumunuz var. İşçi vizesine başvuruyorsunuz. İşçi vizesine başvurduktan sonra işçi vizeniz geliyor 15-20 günde. O vizeyi alıyorsunuz eline. O vizeyle beraber tekrar Romanya'ya geliyorsunuz. Romanya'da o vize ile beraber ve bütün evraklarla beraber tekrardan oturum kartı başvurusunda bulunuyor. Oturum kartı başvurusunda bulunuyor. Bu sefer de oturum kartınız çıkıyor. Oturum kartınız çıktıktan sonra oturum kartı ve çalışma izinleriyle beraber bu sefer de Romanya'dan Romanya vatandaşı gibi statüye giriyorsunuz ama sadece serbest dolaşımınız olmuyor. Bununla beraber tekrardan Schengen vizesine başvuruyorsunuz. Yani şirket diyor ki, şöyle sizin alacağınızdan anlatayım. Şirket diyor ki ben diyor Romanya şirketiyim. Buradan Hollanda'ya diyor sefer düzenliyorum. İşte bunlar benim düzenlediğim seferler. Bunların belgeleri. Bunlarla diyor sefer düzenliyorum. Bu adamın da diyor Romanya'da diyor kod 95'i var. Bu arada Roman ehliyetini de alıyorsunuz. Kod 95'i var. Roman ehliyeti var. Avrupa'da yeterliliği var. Çalışma belgeleri var. Bunların tamamı bu adamda var. Ben de bu adamı Romanya'dan Hollanda'ya sefer yapmak için göndereceğim diyor. Bu şekilde Hollanda konsolosluğuna başvuruyorsunuz Romanya'dan, Bükreş'ten. Bu şekilde onu aldığınız zaman adamlar size çok kısa bir zamanda, bir hafta gibi bir sürede size vize veriyorlar. Aldığınız vizeyle de artık 6 aylık gelir genelde vizeler. 6 ay boyunca sorunsuz bir şekilde çalışıyorsunuz. 6 ay sonra vizeniz bittiğinizde zaten Türkiye izne gidip geliyorsunuz ya. İzinden geri gelirken tekrar uğrayıp vizenizi tekrar tazeliyorsunuz. Böylece oturumunuz bitinceye kadar vizeniz de bitiyor. İkinci sefere hem oturum hem vizenizi tazeliyorsunuz. Ama ne yapıyorsunuz bu sefer? Oturum bitmeden bir ay önceden başvuru yapıyorsunuz. O oturum biterken arkasından bir oturum daha geliyor, bir yıllık. O arada vizeye başvuruyorsunuz. Hem oturum hem vize, hem oturum hem vize. Bu şekilde çalışmaya devam ediyorsunuz. Bu benim yaptığım şekil. Şimdi kapakları kapatıp bir de diğer şekilde anlatacağım. Evet arkadaşlar. Yükümüzü de sardık. Bir yönden çıkalım, evrakları alacağız. Evrakları alırken de size diğer olayı anlatayım. Bir de arkadaşlar dediğim gibi Türkiye'den bu iş halloluyor.
Türkiye'den hallolduğunda da adamlar size direkt <coughs> D vizesine başvuruyorlar. Hani bazen duyarsınız işte şirketle anlaştım bana evrakları gönderecek falan filan derler. Bu da arkadaşlar size şirket D vizesine başvuruyor. Yani size D vizesine başvurmanız için önce bir sözleşme gönderiyor. Şirketle çalışma sözleşmesi. Benim de şu an aracımda var o sözleşme. 6-7 nüshalık bir sözleşme. Şirketine göre çoğunluk gösterebilir sayfaları detaylarına göre. Bu sözleşmeyle <clears throat> imzalıyorsunuz. Mesela atıyorum nerede alıyorsun? Diyelim ne diyeyim size alabileceğiniz yer Polonya'dır, Slovakya'dır falan. Şu an oturum zaten Hollanda'nın falan oturum verme ihtimali yok. Almanya'nın neredeyse yok, imkansız. Yani onlar hep şehir efsanesi arkadaşlar. Almanya'dan oturum alacağım, Hollanda'dan oturum alacağım. Alsın bir tane almış adam gelsin bana bir göstersin bakayım nereden almış. Ben görmedim öyle bir şey. O yüzden o hayallere de kapılmayın. Öyle bir şey yok. Dediğim gibi <clears throat> ilk başta size bir şey gönderirler. Bahsettiğim gibi bir sözleşme. Sözleşmeyi imzalarsınız. Kargo ile gönderirsiniz. Yurt dışına gönderdiğiniz her kargo 50 euro ile 100 euro arasında ülkesine göre değişir. Para ödersiniz. Gidersiniz oraya. O gelir arkadaşlar. Gönderirsiniz yani belgeleri. Belgeler orada gider geriye. Bu sefer o belgelerle beraber size D vizesi başvurunuzla alakalı evraklar gönderir tekrar. O D vizesiyle alakalı gönderdiği evrakları da alıp şuraya yanaştırayım aracı. Bu sefer onlarla gene yaşadığınız ülkeden D vizesine başvurursunuz. D vizeyi de aldınız diyelim. D vizeyi de aldınız. Bir saniye, şu ekran ne oldu bu arada böyle? Umarım görüntüde bir sıkıntı yoktur. Çünkü telefonda ekran küçüldü. Neyse. Size dediğim gibi <clears throat> D vizesi için evrak gönderir. Bununla beraber D vizesine başvurursunuz. Türkiye'den oturduğunuz yerden yatarken ya da Türkiye'de sıradan bir şirketten çalışırken size bunu gönderir. O arada tabii bu 3 ay 4 ay sürebilir. Beklersiniz Türkiye'de. <coughs> Bu sonuçlandıktan sonra vizeyle beraber o ülkeye uçarsınız, o şirketin olduğu yere. Oraya gittiğinizde bu sefer size çalışma izni, oturum kartı ve kod 95'in orada sizi bekletirken bunları çıkartır. Yani bu da başka bir yöntem. Burada iki risk var bu yöntemde. Birincisi Türkiye'de 4-5 ay 6 ay bekleyebiliyorsunuz. Bu arada vizeniz red gelebiliyor. Sorunlar yaşayabiliyorsunuz. Diğer yönlü benim bir de oraya gittikten sonra orada da bekliyorsunuz bu sefer. Oraya gidip bir ay, 1,5 ay bekleyip para almayıp sonra Evraklarında sorun çıkıp başaramayan arkadaşlar da biliyorum. Gidenler de biliyorum ama direkt hepsi öyle olacak diye bir kaydı yok. Gidenler de var. Benim yaptığım bana mantıklı geldi. Neden? Çünkü vizemi kendim aldım. Kendi vizemle gelir gelmez çalışmaya başladım. Para kazanmaya başladım. İşi çözdüm. Aynı zamanda da evraklarımı yürüttüm. Ama bu işi en mantıklı abi nasıl yaparım derseniz, şimdiki aklım ve şimdiki tecrübem ve şimdiki çevrem olsaydı buraya gelmeden kod 95'i edinirdim. Şirkete gelir gelmez direkt evraklarımı verirdim. Schengen vizesiyle beraber zaten geldim ya, kod 95'imi verirdim. Kod 95'i verdikten sonra 3 ay sonra izne gideceğim ya, 80 gün sonra veya 85 gün, 90 günde olmadan girdi çıktı yapmam lazım. İzne giderken de D vizesi alacağım bütün evraklarımı alırdım yanıma. Gidince de izne konsolosluğa D vize başvurusunda bulunurdum. D vizeyi benim şeyim bitinceye kadar, tatilim bitinceye kadar D vizem gelirdi. D vizemle beraber tekrar Avrupa'ya gelirken şirkete uğrar, D vizemle bırakırdım. Onlar da bana bu sefer oturum kartına başvururlardı ve ehliyete başvururlardı. Ben tekrar vizemi bitirip izne gelinceye kadar bu sefer oturum kartım ve D vizem her şeyim hazır olduğu için, ehliyetim hazır olduğu için eve giderken hemen şeye uğrayıp, Bükreş'e uğrayıp 3 gün orada şirket evinde kalıp hemen vizeme başvurabilirdim. Veyahut da pasaportumu oraya bırakırdım. Oturum, hani vize başvurusunu yapıp oturum kartımla Türkiye'ye dönerdim. Vizem çıktığı zaman oturum kartıyla geri gelirdim. Vizemi alır devam ederdim. Hiç beklemek zorunda kalmazdım. Çok daha mantıklı olurdu. Ben şu an öyle yapamadığım için yani Türkiye'ye gidince tatilde D vizesi bekleyeceğim. D vizesi geldikten sonra tekrar bu tarafa geleceğim, Hollanda'ya, Romanya'ya. Romanya'dan tekrar Schengen'e başvuracağım. Schengen'i bekleyeceğim. Oturum kartını bekleyeceğim. Belki 1,5-2 ay Romanya ve Türkiye arasında boşa geçmiş bir zamanım olacak. O yüzden kod 95'i önceden almak bu konuda çok daha mantıklı geliyor bana. Söyleyeceklerim bu konuda bu kadar arkadaşlar. Yine sorularınız olursa videonun altına yorum olarak atarsınız. Ben oradan cevaplamaya çalışırım detaylı bir şekilde. Söyleyeceklerim dediğim gibi bu kadar. Kendinize iyi bakın.